4 Mayıs'ta bilirkişilik yönetmeliğinde önemli bir değişiklik yapıldı ve bu değişiklik resmi gazetede yayınlandı. 2025'teki Bilirkişilik Daire Başkanlığı'nın eğitim ilanından sonra birçok soru geldi. Şimdi bu sorulara birlikte bakalım. Kendi ilimde eğitim açılmıyor, başka ile gidemiyorum. Ne yapmalıyım? Eğitim nerede açılıyorsa oradan almanız gerekiyor. Başvuru esnasında hangi şehirden aldığınıza değil, sertifika sahibi olup olmadığınıza bakılıyor. Bu eğitimi aldım, sonra ne olacak? Bu eğitim, bilirkişilik yapabilmek için bir ön koşuldur. Bilirkişilik alım duyurularını beklemeniz gerekiyor. 5 yıllık fiili tecrübeniz olmalı ve bunu ispatlamanız gerekiyor. Alacağınız temel eğitim belgesi mesleki tecrübeyle birlikte istenen bir belgedir. Bu eğitimi almadan bilirkişilik yapabilir miyim? Hayır, bu eğitimi almanız zorunlu. Memur olarak çalışıyorum, bilirkişilik yapabilir miyim? Memur veya özel sektör ayrımı yok. Bu eğitimi alarak bilirkişilik yapabilirsiniz. Bilirkişilik eğitimini kim verebilir? Yönetmeliğe göre yetkilendirilmiş üniversiteler ve eğitim kurumları bu eğitimi verebilir. İstanbul Topkapı Üniversitesi ile Ev Okulu Derneği işbirliği ile özel eğitim grubu oluşturulacak. Bilirkişilik temel eğitimi almadan mahkemelerde bilirkişi olunabilir mi? Hayır. Bu eğitimi almanız zorunlu. Eğitim süreci nedir? Katılımcıların derslere devam durumu takip edilecek. 1.24'üne katılmayanların ilişiği kesilecek. Eğitim kontenjanı nedir? Her grup için toplam katılımcı sayısı 24 kişidir. Kontenjan dolarsa bir sonraki eğitimde bilgilendirileceksiniz. Önemli bir bilgi. Başvuru sahibinin en az 5 yıllık kıdemi olmalı. Staj kıdemden sayılmıyor. 5 yıllık fiili çalışma ispatı gereklidir. Hatalı başvuru kişiye aittir. Kontenjan sınırlı olduğu için ücret iadesi yapılmayacaktır.